Sanatçımız Nermin Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Osmanlı hanedanı mensupları arasında yetişen tek kadın şair kimdir? A. Turhan Sultan, B. Adile Sultan, C. Hürrem Sultan.
Hürrem Sultan olmadığını biliyorum. Adile Sultan olabilir diye düşünüyorum. Bir de Turhan Sultan. Adile Sultan olabilir diye düşünüyorum ama hocamdan yardım alalım. Çünkü emin değilim.
Evet, hemen Tufan Hoca'ya dönelim ve bir yanlışlık eylesin sizin için.
Turhan Sultan, Sultan İbrahim'in eşiydi ve 17. yüzyılda yaşamıştı. Hatta Osmanlılardaki o meşhur kadınlar saltanatı dönemini de aşağı yukarı bu tamamlamıştı. Çok kudretli ve kuvvetli bir hanım sultan idi. Ben A şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Adile Sultan ve Hürrem Sultan şıkları kaldı geriye.
Evet. İşte dediğim gibi Hürrem Sultan değil, Adile Sultan B şıkkı. B onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım bu cevap size 5000 lira kazandıracak mı?
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.